Türkiye Değişim Partisi Bursa İl Teşkilatı görevinin başında. Bugün 2 Ocak 2023.
Türkiye Değişim Partisi Bursa İl Başkanı Bekir Yılmaz, görevimin başındayım.
Ferhat Tuğan, İl Başkan Vekili, görevimin başındayım.
Fettah Altın, Gölsu İlçe Başkanı, görevin başındadır.
Ben Nur Tuğal, Nilüfer İlçe Başkanı, görevimin başındayım.
İbrahim Kaya, İl Teşkilat Başkanı olarak görevimin başındayım.
Taha Uygar, İl Gençlik Kolları Başkanı olarak görevimin başındayım.
Abdurrahman Aslan, Gemlik İlçe Başkanı olarak görevin başındayım.
İbrahim Erdoğan, İl Sekreteri, görevin başındayım.
Yıldırım İlçe Başkanı Şeref Acar, görevin başındayım.
Mehmet Cebeci, İl Yönetim Kurulu üyesi olarak görevin başındayım.
Meryem Eliçora, İl Kadın Kolları Başkanıyım, görevimin başındayım.
Nazlı Cevenay, İl Başkan Yardımcısıyım, görevimin başındayım.
Türkiye Değişim Partisi Gençlik Kolları, Kadın Kolları, ilçe başkanları ile birlikte ne ezilen ne ezen, insanca hakça bir düzen için ayakta, görevinin başında bayrağını bekliyor, vatanına hizmet için sevdalanmış yürekler bir atıyor. Kıymetli hanımefendiler, Türkiye Değişim Partisi Bursa İl Başkanı, İl Başkan Vekilim ve kıymetli yönetim kurulu üyelerimiz, çok değerli ilçe başkanlarımız. Bugün yerel basına yansıyan bir habere göre Türkiye Değişim Partisi Bursa örgütünde istifa depremi başlıklı haberlerle ilgili bir açıklama ihtiyacı duyduk. Bu haberlerde bahse konu isimlerden 9 kişinin sadece 3 tanesi resmi görevli olup diğerlerinin herhangi bir görevi ve geçmişten bugüne kadar da partimizde hiçbir görevleri olmamış, tevdi edilmemiştir. Bu manada görevde bulunan sadece bir önceki il başkanımız Metin Yıldırım 8. ayın 1'inde Ağustos 2022'de görevden el çektirilmiştir. Aynı tarihten 4-3-2022 tarihinde ise Sayın Sevgi Boz görevden el çektirilmiş olup bu konuda açıklama ihtiyacı duyulan istifa gerçeklerine aykırı beyanları daha doğru ifade edebilmek adına bu toplantıyı yapıyoruz. 31.10.2022 tarihinde İznik İlçe Başkanımız da görevden alınmış olup şu anda herhangi bir görevleri bulunmamakla birlikte yıldızı parlayan dipten gelen bir dalga Türkiye'nin teminatı olacak Türkiye Değişim Partisi ve Sayın Genel Başkanımız Mustafa Sarıgül üzerinden prim yapıp bu isim üzerinden nemalanma adına bir serzeniştir, bir boşa düşmedir, bir gayretkeşliktir. Maalesef bu partiden herhangi bir istifaları söz konusu değil, görevden alınmışlardır. Hayatlarında başarılar diliyoruz. Siyasi bir partiye yelken açmak için oluşturulan gündemdir. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.